Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Birleşik Arap Emirlikleri depremzedelere iki yüz on beş uçakla yardım malzemesi gönderdi. Birleşik Arap Emirlikleri Savunma Bakanlığı'nın sosyal paylaşım sitesi Twitter'daki hesabından yapılan açıklamada, Birleşik Arap Emirlikleri Devlet Başkanı Şeyh Muhammed bin Zayed Al Nahyan'ın yedi Şubat'ta verdiği talimatla Türkiye ve Suriye'de depremden zarar görenlere destek olmak için başlatılan Yiğit Suvari iki operasyonuna ilişkin bilgi verildi. Depremden etkilenen bölgelere destek için Yiğit Suvari iki operasyonunun devam ettiği belirtildi. Operasyon kapsamında Türkiye ve Suriye ile iki yüz on beş uçakla beş bin dokuz yüz yetmiş beş ton insani yardım ulaştığı ifade edildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.